Orada biri var mı acaba? Hey o. Ben geldim. Uhu. Ne haber dostlar, iyi misiniz? Kankalar, barbarla köy yıktım ya. Bak. altmış tane süper barbar kullandım. Üstten de aldım bu şekilde. Yani bu kadar etkili olduklarını bilmiyordum. İlk defa kullandım bu barbarları. Öfkeleniyorlarmış galiba. Şu küçük köydeki barbarlar var ya, onlar gibi. Güzel bir yıkım oldu arkadaşlar. Bu şekilde hallettim dostlar. Gerisi temizlik, hızlandırayım. Şimdi orduyu hazırladım. Bir saldırı daha yapalım. Bu arada arkadaşlar okçuyu da verdik artık son seviyeye. Size tavsiyem yükseltme yapanlar, bu oyunda yükseltme yapanlar önce top, havan bunları yapmayın dostlar. Hem kara hem havaya ateş edebilen, yani büyücü kulesi, X yayları, cehennem kuleleri. Bu kaya saçar hem havaya ediyor mu bilmiyorum ama yani bunları yaparsanız havadan ve de karadan gelen saldırılara karşı daha güçlü iki etki olur. Diğerleri sadece karaya atıyor ama okçu karadan gelene de atıyor, havadan gelene de atıyor. O yüzden bir artı olur, aklınızda olsun bu bilgi. Küçük köyde de arkadaşlar iyi ilerliyoruz. Kazandığımızı da duvarlara veriyoruz. Burası da böyle. Şimdi dostlar ben e, bir önceki yapmış olduğum saldırılarda bir milyon üzeri bir ganimet aldım. Onu da izletmeye çalışayım size. Onu ekleyeceğim. Başka bir videomda çektim. Şöyle bir durdurayım. Güzel bir köy arayayım. Bulunca açayım.
أنا قلت يا ترى إيه بس اللي جرى، أنا قلت يا ترى إيه بس اللي جرى، ده النوم خاصم عينيا، النوم خاصم عينيا. يا عين يا ليل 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 ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل. القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة.
Ha ben bunu durdurmamışım ya kankalar. Evet dostlar, güzel bir köy buldum. Burayı hacılayalım inşallah. Nereden gireceğiz? Tabii ki buradan dalacağız. Yok, oradan dalmayalım. Evet. Oradan dalmayalım dostlar. Şöyle alt taraftan gönderelim. Evet arkadaşlar, orduyu bu şekilde yolladım. Şuraya bir öfke atalım. Şuraya bir atlama daha gönderelim. Şuraya bir buz, buraya bir buz atalım. Koruyucumuzun gücünü aktif edelim. Buraya bir öfke büyüsü gönderelim dostlar. Hemen buraya bir buz atalım. Evet, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Köy binasına bir buz atalım arkadaşlar. Evet, arkadaşın kalesi de boşmuş sanırım. Bakalım ne olacak. Köy binasını indirdik dostlar. Kraliçemizin gücü hala duruyor. Muhtemelen üçleriz dostlar burayı. Evet, cehennem kulesi de indi. Hala hayatta olan cadılarımız, Pekka atıcılarımız var. Ordu güzel bir şekilde köyü halletti dostlar. Şöyle göstereyim. Zehiri köyün ortasına atmayı isterim ama israf olmasını istemiyorum. Bitirelim. Kupaya ihtiyacımız yok. Sadece ganimet kasıyoruz. Dostlar, Şampiyonlar Ligi'nin birinci sırasında oldukça güzel ganimet var. Hepinize öneririm buralarda gezmeyi. Eğer köy binanız yüksekse, eğer bu seviyelere erişebiliyorsanız.
Buyurun gelin dostlar, burada birlikte güzel güzel ganimetler toplayalım. Şimdi sırf barbar bastık arkadaşlar. Yine ben şu eski ordumu tekrar basayım. Dostlar size klan savaşını da göstermek isterim. Bir önceki... Ha bu arada kankalar, lig savaşları başlamış. Ben bunu hiç yapmadım daha önce. Ben bırakmıştım, bir yıl, iki yıldır oynamıyordum bu oyunu. Burada nasıl olacak bilmiyorum. Bu heyecanı inşallah yarın bir gün savaş başlayınca tadacağız. Muhtemelen yine oradaki köyleri yıkıp fazla yıldız toplamaya çalışacağızdır. Şimdi önceki klan savaşımız arkadaşlar e, Türkiye klanıydı. Göztepe bin dokuz yüz yirmi beş diye bir klan. Yendik arkadaşlar bunları. E, onların takımından beş numara bizim iki numaramızı üçledi. Onu bir izleyelim. Güzel bir üçlük attı arkadaşımız. Hakkını vermek lazım yani. Melek getirmiş arkadaşlar. Bebe ejder. Yeti var dört tane. Alttan koruyucusunu yürüttü arkadaşımız. Koruyucusu da farklı. Şöyle bakalım. Peşi sıra meleklerini gönderdi. beş tane yarasa büyüsü getirmiş. Bir tane elektronik ejderha yukarıdan bıraktı şöyle. Orada savunmaları da aldı arkadaşlar. Elektronik ejderha. Bir iki tanesini. Koruyucu aşağıdan topu aldı dostlar. Bir tane bebek ejder koruyucunun önünü kesmek için bu tarafa gönderdi. Orada elektronik ejderha görüyorsunuz arkadaşlar. İyi iş çıkartıyor. Yetilerinin iki tanesini buradan gönderdi. Ve Tomruğunu da alt taraftan köy binasına hedef alacak şekilde gönderdi arkadaşlar. Daha sonra diğer atıcılarını gönderdi. Oradaki okçu kulesinde bir atıcıyla indirdi arkadaşımız. Gayet soğukkanlı ve de güzel bir saldırı yapmış. Hemen orada büyük koruyucusunun gücünü aktif etti. Girişe de bir öfke büyüsü gönderdi. Kara kızı da buradan gönderdi arkadaşımız. Topu alacak şekilde. Oradan cehennem kulesine gelecektir ki öyle oldu. Çarşı pazar karıştı arkadaşlar köyün merkezinde. Hemen oraya bir zehir büyüsü takviyesi yaptı. Tekli cehennem kara kızı tutunca onun gücünü aktif etti. Köy binasına doğru ilerlerken elinde hala bir buz büyüsü var. Oradan kurtuldu, yarasa büyülerini buradan bıraktı arkadaşlar savunmaları alacak şekilde. Buz büyüsü değil, buz golemi orada parçalanırken savunmaları durdurdu arkadaşlar. Yine oraya bir buz büyüsü gönderdi. Hala kraliçesinin gücü duruyor. Diğer buz büyüsünü de oraya gönderdikten sonra köyü güzel bir şekilde üçlemiş arkadaşımız. Yani iyi de öldür hakkını yeme derler ya, o şekilde olmuş. Buralara da büyücülerini bıraktı temizlik için. Böyle hızlandıralım. Arkadaşlar gayet sakin, planlı, konsantre bir şekilde saldırmış. Çok başarılı bir şekilde yıkmış. Şimdi biz de onlardan üçledik arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım.
Evet, biz onlardan sekiz numarayı üçledik arkadaşlar. Şöyle tekrarını izleyelim. Buraya Mehmet arkadaşımız saldırmış. sekiz tane yeti, on tane de atıcı deprem büyüsüyle köy merkezini açtı. Bir yetisini gönderdi. Bir yeti de yukarıdan gönderdi. Onları bekledi arkadaşlar. Oraya bir bebe ejder takviyesi yaptı. Atıcılarla köyün sağını solunu temizliyor ki ordu kaymasın arkadaşlar kenarlara. Tomruğunu da buradan gönderdi arkadaşlar köy binasına doğru. Ardından meleklerini takviye yaptı. Ve bir iki tane de balon gönderdi. Hem savunmayı indirsin hem de güdümlü hava mayını çıkarsa orada meleklere zarar görmesin diye. Girerken bir öfke büyüsü salladı arkadaşımız. Bir dondurma büyüsü cehennem kulesini tutacak şekilde attı. Bir dondurma büyüsü daha attı arkadaşlar. Bir öfke büyüsü daha gönderdi. Elinde bir tane atlama büyüsü kaldı. Koruyucusunun gücünü aktif etti. Atlama büyüsünü de köyün arka tarafına gönderdi. Bir tane barbarı var elinde. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde üçlemiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Eline koluna sağlık. Evet. Orada hemen kralını da aktif etti arkadaşımız. Savunma gördüğünüz gibi pek kalmadı arkadaşlar. Melek de zaten okçu kraliçeyi de destekliyor. Derken maşallah dediğimiz üç gün yaşamadı. O da iptal. Şöyle hızlandıralım. Bir okçu kulesi ve de bir bomba kulesi kaldı. Elinde hala bir barbarı var. Onu neden göndermedi bilmiyorum. Bu şekilde bir saldırı yapmış. Yukarıda bir şey kalmış. Altın deposu. Barbarı gönderdi ama duvara aşamayacaktır o. Bu şekilde halletti dostlar. Ee, bir de dokuzu üçlemişiz arkadaşlar. Tunar abi üçlemiş bakalım. Çok güzel üçledi. Ben bunu canlı izledim arkadaşlar. Deprem büyüleriyle müthiş bir koridor açtı. Şuralara gönderdi arkadaşlar deprem büyülerini. Köyün ortasına resmen adam otoban açtı. Bakın arkadaşlar. Yalnız çok iyi okumuş köyü. Harbiden te- tebrik ediyorum kendisini. dokuz yeti dokuz cadı. beş tane de atıcıyla gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Yukarıdan gönderdi atıcılarını ve de yetiler, şey, yetilerini ve cadılarını gönderdi. Tomruğunu da oradan gönderdi.
Tomruk duvarı aldı arkadaşlar. Cehennem kulesini indirecek şekilde köy binasını taktik avcı uçağını indirecek şekilde gönderdi. Diğer ordusunu da sağ alt taraftan ve de orta kısımdan gönderdi Tunar abi. Güzel bir şekilde ilerliyor kendisi. Köyün girişine bir öfke büyüsü yolladı. Elinde iki tane buz büyüsü var. Onun birisini köy binasına ve de taktik avcısına yolladı. Çok güzel bir şekilde köy binası indi arkadaşlar. Yukarıdan da kalesinden buz golemi çıktı. Ardından yeti çıktı sanırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir şekilde ilerliyor ordu. Elindeki bir dondurma büyüsünü de alt taraftaki Tesla'ya ve oradaki koruyucuya yolladı. Cadıların sesi çok güzel arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Cadılardan bir sürü iskelet çıkıyor. Onlar alt tarafları temizleyip geliyorlar. Şöyle hızlandıralım arkadaşlar. Okçusunun hala gücü duruyor. Birazdan kullanacak. Evet, kullandı. Evet, Cehennem Kulesi'ni indirdiler arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde halletti. Gördüğünüz gibi. Eline koluna sağlık Tunar abinin.
Biri gelip alsın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın. Bu sınavdan zor geçmem ama gerekiyor yine de bir yol seçmem. Kararsızım, tutarsızım. Biri gelip alsın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın. Bu sınavdan zor geçmem ama gerekiyor yine de bir yol seçmem. Kararsızım, tutarsızım. Ne kadar zaman alacak, ne kadar kafa tutacak aklıma kalbim. Sanırım sonum olacak, beni benle dağıtacak tek kişi sendin. Artık okunmayan bir hikayede noktayım.
Arkadaşlar bir milyon üzerinde ganimet çıktı. Buradan elektronik ejderhalarla saldırdım. Güzel bir ganimetti. Sol alt taraftan da kara kızı yolladım arkadaşlar.
Köy binasını ve oradaki cehennem kulesini donduracak şekilde buz attım. Taktiğe de buz attım arkadaşlar. Tomruk orada çok güzel iş yaptı arkadaşlar. Cehennem kulesi ve köy binasını indirmeye yardım oldu. Üst taraftan da kralım ve diğer elektronik ejderhalarım temizlik yaparaktan devam ettiler. Cehennem kulesini ve X yayını yeniden dondurdum. Gördüğünüz gibi köy tarumar oldu arkadaşlar. Harika oynuyorum ya. Ben bu işi çözdüm aga. Yani köyün sağından girip solundan çıkmam arkadaşlar bayağı oldukça hızlı oldu. Bir dakika, bir buçuk dakikaya falan hallettim evvelallah. Bu elektronik ejderhayı ben sevdim dostlar. Ölünce bu yıldırım çakıyor oldukları yere. Güzel bir şekilde üçledik köyü. Klan kalesi de boşmuş. Zaten bayağıdır girmiyor galiba. Bırakmış kendisi oyunu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hoşçakalın. Baş baş.